Sevgili gençler, 16. testimizin ilk sorusuyla birlikteyiz değil mi? Bir bakalım ne soruyor bize. Diyor ki boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Bir yer boş bırakılmış, oraya ne gelecek diyor. Hemen bakalım boş bırakılan yere ne uygun. Sanat toplumsal bir çabadır. Toplumsal bir çaba. Anlayarak gidiyorum değil mi? Toplumdan gelir, topluma döner. Bakın bu önemli bir ifade. Toplumdan geliyormuş, topluma dönüyormuş. Fakat burada düşüncenin yönünü değiştiren bir ifade var. Gelenle giden aynı şey değildir. Çok önemli bir ifade bu benim sorum için. Zaten okurken de çok belli oluyor. Zaten düşüncenin yönünü değiştiren ifadelerden sonraki cümleler her zaman çok önemlidir. Aynı şey değildir. Çünkü demiş. Burada bir yargı var. Bana bu yargının sebebini soruyor aslında. Diyor ki ben sana sonucunu verdim. Sen bunun sebebini bana bul. Bakalım A şıkkına. Sanatçı topluma ayna tutar. Ben bu A'ya atarım arkadaş. Neden atarım? Çünkü ayna tutar diyor. Ayna ne yapar? Ayna bizim gösterdiğimiz şeyi bize geri verir. Aynen verir değil mi? Ne tutuyorsak onu verir bize. O zaman ayna olamaz ki. Zaten bakın dikkat ettiyseniz sonunda da ne gördüyse topluma aynısını geri verir diyor. Halbuki burada biz tam tersini görmüştük. Sanat toplumun hayal kırıklıklarını, gelecekten beklentilerini yansıtır. Neyi yansıttığıyla ilgili bir şey yok burada. Ayrıca bu cümle bir neden cümlesi olamaz. Yani bu yüzden mi gelenle giden aynı şey değil? Alakası olamaz. Geçtim bunu da. Sanatçı toplumun içinden çıkar, toplumdan gelir. Tamam sanatçı. Sanatıyla topluma ışık tutar. Burada sanatçının kılavuz olduğuna dair, topluma ışık tuttuğuna dair bir ifade var mı? Hayır yok. O zaman bu da benim sebebim olamaz. Sanatçı toplumdan aldığını kendinden bir şeyler katarak topluma yeniden sunar. Bakın gelenle giden aynı şey değildir. Neden gelenle giden aynı şey değildir? Çünkü sanatçı kendinden bir şeyler katarak topluma yeniden sunar. Dolayısıyla ona geldiği haliyle vermez topluma bunu. Kendi yorumunu katarak verir. Yani bizim cevabımız belli ki Denizli. E'ye de bakalım. Sanatta toplumsal bir fayda gözetilir. Toplumsal bir faydadan değil, toplumsal bir çabadan bahsediliyor. O yüzden Edirne'de olamaz. Cevabımız Denizli.